Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Pi Network hakkında konuşacağız. Pi Coin'deki son durumları birlikte değerlendireceğiz. bir dolar seviyesine yeniden ulaşabilir mi? Bunlara dair analizler var. Bunları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak genel tabloya baktığımızda son yirmi dört saatte yüzde yedi nokta altmış beşlik bir düşüş var. Elbette Bitcoin düşerken burada Pi Network'te de ne yazık ki bir kayıp yaşandığını görüyoruz. Ama sonrasında Bitcoin'in fiyatı toparlarken Pi Network ona çok fazla tepki verememiş durumda. Baktığımızda ortalama altmış sent seviyelerinden altmış ikilere kadar yükselmiş. Bitcoin'in fiyatı seksen üç bin altı yüzlerden seksen beş bin iki yüz seviyelerine yükselmiş durumda. Aynı zamanda hacimde de bir düşüş var ama hacim Bitcoin tarafında da yaşandığı için onu çok büyük, e, kayıp olarak göremeyiz bence. Ki genel markette de zaten bir hacim düşüşü söz konusu. altmış dokuz yetmiş milyar dolar seviyelerinde şu anda genel marketin hacmi. Halihazırda zaten çok düşük noktalarda olduğunu zaten rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun dışında, e, Pi Network ile ilgili dediğimiz gibi acaba bir dolar olabilir mi? E, bunun hakkında bir analiz var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Crypto News nokta com'un haberi Pi Coin bir dolar olur mu? Bitcoin'in fiyat hareketi kilit öneme sahip denmiş. Bitcoin'in seksen beş bin dolara yükselmesinden en çok yararlananlardan biri Pi Network oldu. Pi Network sıfır nokta yetmiş sekiz dolara kadar yükseldi. Donald Trump'ın gümrük vergilerini doksan günlüğüne askıya almasının ardından piyasada yeniden risk on modu görülürken Pi Coin'de yeni bireysel yatırımcı likiditesi çeken kripto paralardan biri oldu. Ancak A B D ile Çin arasındaki ticaret geriliminin devam etmesiyle birlikte bu ivme durakladı. Bu hafta Bitcoin seksen üç bin beş yüz dolar seviyesine gerilerken Pi ise sıfır nokta altmış bir dolar seviyesine geriledi. Pi Network'ün fiyat hareketleri Pi ekosistemi benimsenme açısından zorluklar yaşamaya devam ediyor. Öte yandan Pi Coin'de büyük ölçüde spekülatif fiyat hareketleri sergiliyor denmiş. Binance gibi büyük kripto borsalardan listeleme haberi gelmemesi nedeniyle Pi Network zayıf bir taleple karşı karşıya. Dolayısıyla Pi artan volatilite ve kısa vadeli satış baskısına eğilim gösteriyor. Altcoin'lerin büyük bir kısmı Bitcoin ile uyum içinde hareket ederken Pi Coin ise abartılı fiyat hareketleriyle Bitcoin'e çok daha yakın hareket ediyor denmiş. Pi fiyat analizi. Pi Network bu hafta bir doları görür mü? Pi, Şubat ayının sonlarından bu yana düşüş trendine yön veren düşen kanalı kırmasının ardından yeniden bir doları görebilir denmiş. Burada görüyorsunuz bir kanal oluşumu söz konusu ve ardından burada bir kırılım gerçekleşmiş ve bu kırılım sonrasında da artık bir dolarlı seviyelerin muhtemel olduğunu anlatmışlar. Devam edelim. yirmi S M A'daki direnç seviyesi Pi Coin'in ivmesini yavaşlatırken formasyon henüz kırılmadı. Dolayısıyla Pi Coin'in bir dolar civarındaki e, tepe seviyelere yükselme olasılığı devam ediyor. Pi'nin bu seviyeyi görmesi yaklaşık yüzde altmışlık bir fiyat artışı anlamına geliyor. Ancak Pi Coin kısa vadede daha fazla düşüş yaşayabilir.
Göreceli güç endeksi R S I nötr çizgide red gördü ve kırk seviyesine düştü. Bu kısa vadede satış baskısının devam edebileceğinin bir işareti olarak değerlendiriliyor. Öte yandan M A C D de negatif bölgeye giriyor. M A C D henüz sinyal çizgisinin altına düşmemiş olsa da ivmenin yavaşlaması nedeniyle daha fazla gerileme görülebilir. P'nin kanalın üst sınırını yeniden test etmesi kritik öneme sahip. Pi bu seviyeyi korursa yirmi S M A'ya doğru toparlanabilir. Ancak bu seviye korunmazsa formasyon geçersiz hale gelebilir. Bitcoin fiyatında daha fazla düşüş görülürse Pi Network fiyatı düşüş yaşayabilir denmiş. Şimdi kendi analizimize geçecek olursak burada bahsedildiği gibi aslında bir kanal oluşumu söz konusuydu ve bu kanaldan ne yazık ki çıktıktan sonra yeniden bir düşüş yaşamış. Şimdi burada bizim için önemli direnç diyebileceğimiz eşik geçtiğimiz günlerde bir türlü aşılamayan ve bildiğiniz dümdüz bir çizgi şeklinde devam edilen sıfır yetmiş altılı bölgeler, sıfır yedi yüz altmış beşli bölgelerde diyebiliriz. Burada görüyorsunuz güçlü bir direnç oluşumu söz konusu ve bir türlü aşamaması e, burada fiyatı büyük oranda baskılamış ve ardından marketteki düşüşle birlikte bu düşüşün daha da keskinleştiğini görüyoruz. Aynı zamanda R S I'ye de baktığımızda otuz iki puan seviyelerine kadar düştükten sonra bir tepki almış. E, şu an itibariyle kafasını yukarı kaldırmaya çalışıyor. Şimdi özellikle R S I tarafını yakından takip etmekte fayda olacak. Çünkü ufak fiyat hareketlerinde burada R S I'da hızlı bir e, yükseliş görürsek burada bizim için uyarı çanları çalacak. Çünkü fiyat düşerken yavaş yavaş düşüyor. E, fakat yükselirken çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu ne demek oluyor? Yukarı bölgeye çok fazla fiyat gitmek istemiyor veya hacim o yönlü değil. Bu nedenle R S I'yi de yakından takip etmekte fayda var. Şu anda olası senaryolar için konuşuyorum. Şu anda ortalama baktığımızda otuz üç seviyelerinde, işte fiyat şöyle bir altmış üç altmış dört sentlere geldiğinde burada kırk elli puanları görürsek o zaman risk çanları çalıyor diyeceğiz. Aksi takdirde biraz daha e, fiyat hareketi hızlı olurken burada R S I'nin yavaş yükseldiğini görürsek de bu da fiyat için pozitif. E, fiyatın daha önünde yol olduğunun bir göstergesi olarak e, karşılayabiliriz. Şimdi fiyat olarak dediğimiz gibi sıfır yetmiş altı beş yüzlü seviyeler önemli bir direnç noktasıydı ve aşamaması fiyatı satış baskısına uğrattı. E, ardından bir geri çekilme gördük zaten. Şu anda da sıfır altmış bir altı yüzlerde. Şimdi burada destek olarak da konuşabileceğimiz bölge, özellikle güçlü destek diyebileceğimiz bence sıfır elli dört bölgesi. sıfır elli dört sekiz yüzler özellikle güçlü bir destek noktası arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde burada bu bölgelerden tepki almış görüyorsunuz. Birkaç kere test edilmiş bir bölge. Bu nedenle bu seviyeler olası geri çekilmeler için destek niteliği taşıyabilir. Bu seviyeleri yakından takip etmekte fayda var. Aynı zamanda R S I bölgesini de yine yakından takip etmekte fayda olacak. Oldu ya, fiyat hareketi sıfır yetmişlerin üzerine geldi. sıfır yetmiş altı beş yüzlerin üzerine bir yükseliş gördük. Buradan sonraki senaryo ne? Açıkçası benim e, ilk düşüncem sıfır doksan beşli bölgeler olabilir. Belki bir dolar bölgesi burada bir sonraki önemli direnç noktası olabilir.
Ama özellikle bir dolar öncesinde bir satış baskısı oluşma potansiyeli e, ve aynı zamanda daha öncesinde de hem destek hem direnç olarak çalışan bir seviye olması sebebiyle sıfır nokta doksan beş bölgesi burada biraz daha ağır basıyor. Ama bir dolar bölgesi de yine psikolojik bir direnç noktası olarak karşımıza çıkabilir. Olası yükselişler için yine takip edilebilecek direnç noktaları da bence bu şekilde. Onun dışında Pi Network'te şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.